Elim ayağım kurudu. Ne yapayım, nasıl edeyim, ne edeyim ben? Daha ne edeyim ben? altmış senelik birikimim yetti. Ben daha ne yapayım? Şunu ben bulun ne olursunuz.
Parası gittiğinden beri gözünden yaş eksik olmadı. Boğazından bir lokma geçmedi. Uyku uyuyamadı. Çünkü bir çuval patatesle yardım bahanesiyle evine giren hırsızlar onun altmış yıllık birikimini, gitmek için biriktirdiği hac parasını çaldı.
Bir ekmek parası bir lira bana yok ki daha. Hiçbir şey bırakmadım. Açık edeceğim.
E gidemeyeceksin şimdi hacca.
Yok, gidemiyorum, kaldım şimdi. Şimdi kaldım. Daha ev kirası da veremiyorum daha. Araba parası da veremiyorum.
seksen bir yaşındaki Ömer Turgut cuma namazından çıktıktan sonra kaldırımda biraz dinlenmek istedi. İşte tam o esnada sebze yüklü bir araçla hırsızlar yanına yanaştı. Ona bir adres sordu. Ancak Turgut adresi bilmediğini söyledi. Ancak ona rağmen hırsızlar gitmedi.
Hastayım dedim. Nerede oturuyorsun dedi, aşağıda. Gel biz aşağı gidelim dedi. İhtiyar seni götürek dedi. Ulan da aşağı ben bindik ben bileyim ben.
Soğan patates yüklü kamyonla yaşlı adamı evin önüne kadar getirdiler. Ancak onların amacı farklıydı. Biri Ömer amcayı eve çıkarma bahanesiyle ona eşlik etti. Diğeri de sırtına aldığı beş kiloluk patates çuvalıyla yardım bahanesiyle onları takipteydi.
Arkadan da bir adam geliyor, patates çuvalı bırakıyor ya. Ondan sonra patates çuvalına biz de yardım edip etmiyorduk diye belediyeden diye. Ben patates yemeyeyim ki zaten dedim. Adam da yemeye.
Hamide Turgut komşusuyla birlikte evde oturuyordu. İşte tam o esnada eşi hırsızla birlikte eve geldi. Kendisi için ayran, hırsız için de su istedi. Yaşlı kadın mutfağa yöneldiğinde hırsızla yaşlı adam da salonda baş başa kaldı. İşte hırsız bir fırsatını buldu. Buradan para ve ziynet eşyalarının olduğu yatak odasına geldi ve burayı karıştırmaya başladı.
Zaten gözlerim tansiyonum var. Buradan girmiş, bu kapıyı açmıyor.
Bir de baktım ki adam yok. Nereye gitti dedim. Gitti dedi. Meğersem yatak odasına saklanmış. Hep aramış, her tarafı aramış, düdük düdük dilmiş. Kapıyı da örtmüş, her tarafı aramış. Ben o insanlık yaparken o hırsızlık yapıyor.
Yardım bahanesiyle girdikleri evde yüz elli bin liralık ziynet eşyası ve elli bin lira çaldı hırsızlar. Delil bırakmamak için de yanlarında getirdikleri patates çuvalını bile geri götürdü.
Bura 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 moralmış iyice. Mosmor tutmuyor, bacaklarımda tutmuyor şimdi. Ne yapayım ben? Bulun şunu bana, sünnetlerim geri gelecek, elli milyon param geri gelecek.
Gözü yaşlı çiftin altmış yıllık birikimleri artık yok. Binalarındaki kentsel dönüşüm nedeniyle taşınmaya hazırlanırken, kutsal topraklara gitmeyi planlarken şimdi yiyecek ekmekleri bile kalmadı.
Bir ekmek parası bir lira bana yok ki daha. Hiçbir şey bırakmadım.
Kağıthane İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri yaşlı çifti bir çuval patates yardımı bahanesiyle soyan hırsızları arıyor.